Ağaç yönünden gelen bir ses şöyle dedi. Ey Musa! Ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Musa peygamber Allahu Teala'yı duyuyordu ve o ses şöyle devam etti. Ben gerçekten de Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et ve namaz kıl. Şu anda kutsal vadidesin. O yüzden ayakkabılarını çıkar ayağından. Seni seçtim. Bu yüzden sana vahyedilecek olana kulak ver. Musa peygamber bu yaşadıkları karşısında hayretler içinde kalmıştı. Allahu Teala Hazreti Musa aleyhisselama nedir o sağ elindeki diye sordu. Sorunun cevabını bilmesine rağmen. O benim asamdır diye cevap verdi Musa peygamber. At onu elinden yere diye buyurdu Allah. Bunu duyan Hazreti Musa elindeki asasını hemen yere fırlattı. Günümüzde Topkapı Sarayı'nda bulunan ve Hazreti Musa peygambere ait olduğuna inanılan o asa, Allah'ın buyurmasıyla birlikte yere atıldığında Hazreti Musa aleyhisselam gördüklerine inanamadı. Çünkü asa yere düşer düşmez bir yılana dönüşüverdi.